Herkese merhaba arkadaşlar, ben Horolu Bugün sizlerle beraber Marvel hakkında 15 bilmediğiniz şeydi beraberiz. Biraz garip giriş oldu ama neyse. Şimdi öncelikle küçük bir açıklama yaparak başlayacağım. Bütün YouTube'a video yükleyen arkadaşlarımız ve arkadaki ekibin hepsinin sınav haftası şu anda. O yüzden videolar bazı günler gelecek, bazı günler gelemeyecek. Şu anda hızlıca iki tane video çıkartmaya çalışıyoruz. Yani videosuz kalmayacaksınız 2 gün garantili olarak. Devamında videoya geçelim öyleyse. 25 Aralık 1914 Kaptan Steve Rogers'ın doğum günüdür. Colossus bir Neil Diamond fanıdır. Uzun bir bilgiyle karşınızdayız. Galactus gezegenlerin enerjilerini emerek hayatta kalır ve hayatta kalması için gerekli olan şeyi her ne kadar yapmayı istemese de bunu şöyle örneklendirerek kendini teselli eder. Yaşamın bir karınca yuvasına dayanıyorsa onu ezip geçmez misin? Bu sözleri gezegeni yok etmemesi için ona yalvarmaya geldiğinde Norrin Radd'a söylemiştir. Black Cat'in şu anki kostümü The Tinkerer tarafından tasarlanmıştır. Nova Corps'a göre Star-Lord 350 binin üstünde kişinin katilidir. Star-Lord ve Shadowcat şu anda flört etmektedirler. Havok'un domateslere alerjisi olduğunu biliyor muydunuz? Odin'in tahtının adı Kilitschlaft'tır. Adamlar çok güzel isim bulmuş. Daha önce Thing'in Hulk ve Wolverine'i tek yumrukla bayılttığını biliyor muydunuz? Baron von Strucker'ın sonradan nakledilen kolunun adı Stan Claw'dur. Storm'a göre Xavier'in en büyük hobilerinden bir tanesi Japon yeşil çayı içmektir. Ghost Rider çizgi romanlarında ilk görüldüğü zamanlarda sadece başı alevler içindeydi. Diğer alevli yerler zamanla eklendi. Alternatif evrenlerden bir tanesinde Hulk ve Spider-Man karması bir karakter oluşturulmuştur. Karakterin biyografisi hakkında hiçbir şey bilinmemektedir. Captain America, Deadpool'un çocukluk kahramanıdır. Toksin simbiyotu, dili yeşile çeviren tek simbiyottur. İşte bunlar tahminen bilmediğiniz 15 şeydi. Haftaya yine salı günü bir video daha gelecek bununla ilgili. Sonrasında tekrar gelir mi bilmiyoruz. Bilgiler daha fazla toplanması gerekiyor. Şu an hazır bilgilerden yapıyorduk. Umarım beğenmişsinizdir. Videonun sonunda aşağıda yukarı bakan bir parmak var. Ona tıklamayı unutmayın. Yorum atarsanız da seviniriz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.